Siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz buyuruyor Peygamberimiz. İmansız cennete girdi mi? İmanın, yani cennete girmenin pasaportu imandır. O olmayınca içeri almıyorlar. Bir kardeşinizi sevmedikçe de diyor iman etmiş olmazsınız. İmansız cennete giremezsiniz. Mümin kardeşini sevmediğiniz sürece de hakiki iman etmiş olmazsınız. Şimdi ben bunu anlamıyordum. Ha, niye buraya geliyor? Sonra İhlas Risalesi'nin içerisinde Üstad Hazretleri diyor ki mesela başka bir yerde de, yani İhlas Risalesi'nin içinde de diyor ki birincisi amelinizde rıza-i ilahi olmalı. Tamam, birinci düstura. İkinci düstura geliyor. Bu hizmeti Kur'an'daki kardeşlerinizi tenkit etmeyiniz. Ve üzerinde fazilet furuşluk nevinden gıpta damarlarını tahrik etmeyiniz. Hemen kardeşlere geldi. Ya bunun kardeşliğin ihlasla ne alakası var? Hani üçüncü düsturda diyor işte bütün kuvveti ihlasta ve hakta bilmelisiniz. Üçüncü düstura geliyor gene kardeşlere. Diyor kardeşlerinizin diyor meziyetleriyle iftihar edin. Şakirane iftihar ediniz. Şimdi ihlas bu kardeşlikle ne alakası var? Ha şey de hani orada dedi ya, İhlas Risalesini açacak olursak neredeydi o? Ehli tasavvufun mabeyinde fena fi şeyh, fena fir rasul ıslahatı var. Ben sofi değilim. Fakat onların bu düsturu bizim mesleğimizde fena fil ihvan suretinde bu haliliye buradan ulaşılıyor. Kardeşler arasındaki fena. Çünkü bütün kainatla siz ülfet ve ünsiyet içinde olabilirsiniz ama bunun başlangıç yolu kardeşler arasıdır. Oradan başlayacak bu haliliye. Orada noksanlık varsa gidemezsiniz zaten. Bu meslekte yürünmez. Yürünür de bilgi sahibi olursun fakat gırtlaktan aşağı geçmez. Güzel düsturdur. Kardeşler arasında buna tefani denilir. Yani birbirinde fani olmaktır. Yani kendi hissiyat-ı nefsaniyesini unutup kardeşlerinin meziyat ve hissiyatı ile fikren yaşamaktır. Zaten mesleğimizin esası uhuvvettir.
Hillete ulaşmanın temeli bu. Hemen zaten uhuvvetten sonra şeye geliyor. Mesleğimizin halili olduğu meseleye geliyor. Pederiyle evlat, şey ile mürit mabeyindeki vasıta değil. Belki hakiki kardeşlik vasıtalarıdır. Olsa olsa bir üstatlık ortaya girer. Mesleğimiz halili olduğu için meşrebimiz hillettir. Evet, bu meslekte ilerliyorsak o bilgilerin bu şekilde nefis terbiyesiyle mezcedilmesi lazım. Kardeşler arasındaki tefaniyle.